ETV'den hepinize merhaba sevgili ETV takipçileri ve izleyenleri. Havalar ısınmaya başladı. Siz de evlerinizde çok sıkılmaya başladınız sevgili emekliler. Biliyoruz, farkındayız. Bu süreç ne kadar devam edecek, daha ne kadar evinizde kalacaksınız bilemiyoruz. Aynı zamanda tabii bu sıkıntının yanı sıra bir de artı geçim sıkıntınız var. Önümüzde Temmuz zamları var. Birçok sorununuz var, probleminiz var. Biliyoruz. Şimdi bağlantımızda çok önemli bir konuğum var. Bu videoyu lütfen sonuna kadar mutlaka izleyin. Tüm Emekliler Sendikası Başkanı Salman Hürkardeş bağlantımızda bütün bu sorunları kendisiyle değerlendireceğiz. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza Salman Bey.
Merhaba Şebnem Hanım, sağ olun, teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Asıl sizler nasılsınız? Emekliler çok sıkıntı içerisinde Salman Bey, çok sıkıldılar.
Vallahi yani açık cezaevlerinde yaşıyoruz yani. Devam ediyoruz evde kalmaya.
Evet. Bu evde kalma süreci uzadıkça emeklilerin geçim sıkıntısı da artarak devam ediyor. Çünkü evde kaldıkça masraflar da aslında azalıyor gibi gözükse de tam tersi artıyor galiba, değil mi?
Evet. Tabii ki çok artıyor. Yani evde kalmanın sıkıntısı bir yana, ekonomik sıkıntılar. Zaten fiyatlar zaten son derece dibe vurmuş durumda. Elektrik, su, doğalgaz, gerçi doğalgaz sorunu kalktı ama diğer giderler çoğaldı. Tabii bir sürü sıkıntılar var. Evet.
Evet. Peki şimdi Salman Bey, bu emeklilerle ilgili tamam evdeyiz, evde kalmak zorundayız ama bir şekilde bildiğim kadarıyla sizler çalışmalarınızı yürütüyorsunuz, yürütmek durumundasınız. Emeklilerin en azından mesela bu süreçte herhangi bir psikolojik destek alması gerekmiyor mu? Bununla ilgili herhangi bir çalışmanız var mı?
Ya tabii ki var ama bizim çalışmalarımız yanında bu konudaki bilim kurulunun ürettikleri önermeleri önemli. Tabii bilim kurulunun çalışmalarını da siyasi iktidarların dikkate alıp o öneri doğrultusunda hareket etmeleri gerekiyor. Ama bize geldiğimizde gerçekten şimdi örneğin işte bugün pazar günü 65 yaş üstünün işte 12-16 arası neyse bir dışarı çıkma izni falan var. Bu yetersiz, son derece kısıtlı. Oysa ki emeklerin en azından hafta içinde de bir gün yani dışarı çıkmaları lazım. Bunların da kamu işlemleri var, banka işlemleri var, işte fatura oluyor falan. Tabii para da bulursa fatura oluyor. Yani bu ihtiyaçları da gidermek için en azından hafta içerisinde de yani bir gün izin verilmesi gerekiyor. Ama artık havaların ısınmasıyla tahmin ediyoruz ki yani tabii bilim kurulu diyeceği çok şeyler önemli. Biz bilim adamı değiliz falan ama sanıyorum artık Haziran'ın ortalarına doğru da yani artık bu kısıtlamaların kalkacağı ümidini taşıyoruz. Kalkması da gerekiyor tabii ama mutlaka sağlık daha da çok önemli. Tabii ona dikkat ederekten, maskeleri takaraktan. Gerçi maskeler de yeni çıktı bugüne kadar, o da bir curcunaydı falan ama yine de hala zaman zaman evde de hala da bulunmuyor ücret alınmasına rağmen. Bu tür sorunları tabii emekler olarak taşıyacağız.
Biz tabii önce sağlığımıza dikkat edelim ama tabii sağlığa tek başına dikkat etmek yetmiyor. Özellikle bu kış işte ekonomik destek gerekiyor. Yani ekonomik sıkıntılar çok. Yani bugün hala yani 1000 TL'nin altında işte gerçi yükseldi falan ama bir sürü insanlar var.
Tabii.
Yani şöyle ortalama totalini alırsak 3000 liranın altında emekli maaşı alan yani 11 milyon insan var hala. 11 milyon insan var. Asgari ücretin altında maaş alan insanlar var. Yani bunların en azından bir işte periyot alması lazım. Örneğin işte bayram ikramiyesini önce öder. Oysa ki o ödenen bayram ikramiyesi 1000 TL normalde işte başka bir destek parası olabilir ama en azından ikramiye böyle tabii işte ekonomik kriz falan bir sürü gereksinimler oluşturacaklar ama en azından yılda 2 tam maaş tutarında mutlaka ikramiye ödenmesi gerekiyor. Emekli maaşlarının arttırılması gerekiyor. İşte artık Temmuz işte zamları falan gibi işte bu işler artık %4'le, %5'le, %6'yla olacak şeyler değil. Yani gerçekten emekleri tatmin edecek, en azından insanca yaşamaları için bir ücrete kavuşması gerekiyor.
Evet.
Sağlık sorunları da son derece sağlıksız gidiyor. Yani sadece tüm hastane işte bu işte koronavirüsle ilgili falan ama insanların evde diş ağrıyor, kalp krizi geçiriyorlar, o geçiriyorlar. Bir sürü hastalıkları falan var. İnsanlar korkularından hastaneye gidemiyorlar. Hastaneler dışarı taştı. Bir de başka bir şey söyleyeceğim. Artık bu şehir hastanelerin mutlaka ve mutlaka kamulaştırması gerekiyor. Artık sağlık hastanelerin ticaretten çıkması gerekiyor. Mutlaka kamulaştırması gerekiyor diye düşünüyoruz.
Evet. Vallahi siz her şeyi tabii tek tek söylediniz, saydınız. Ne kadar da güzel söylediniz. Siz bunları anlatırken, siz bunları söylerken benim aklımdan şey geçti. Bir zamanlar emekliler emekli olduklarında emekli ikramiyeleriyle en azından başlarını sokabilecek bir evlerini alabiliyorlardı. Bir ev sahibi olabiliyorlardı. Ama artık ne yazık ki zamanla neredeyse emeklilik sistemi ortadan kalkacak gibi gözüküyor. Bu aylık bağlama oranlarıyla birlikte de zaten.
Hı.
Çoluğumuz çocuğumuz artık emekli olmayacak gibi bir sistem var şu anda.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben örneğin 12 Eylül öncesi olan Sosyalist Sendikası'ndaydım. TÜBİTAK'ta çalışıyordum 12 Eylül öncesi. Ya en azından biz bir maaşımızdan mutlaka en kabada, en güzel bir buzdolabı alabiliyorduk. Üzerinde paramız kalıyordu, başka ihtiyaçlarımızı falan gideriyorduk. Şimdi Allah aşkına hangi çalışan asgari ücretin altındaki olanları işte eve bir beyaz eşya alması mümkün müdür? Mümkün değildir. Yani son derece geriledi. Her şey çok geriledi.
Gerçekten öyle. Peki Salman Bey, şimdi şöyle de bir durum var. Siz sendik olarak, Tüm Emekliler Sendikası olarak örgütleniyorsunuz, örgütlenmeye devam ediyorsunuz. Biz geçtiğimiz günlerde Sayın Arzu Çerkezoğlu ile bir röportaj yaptık.
DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu'yla. Şimdi DİSK Emekli Sen var bir de, işte Tüm Emekliler Sendikası var ve bu sizin sendikalarınızın birleşmesi durumu söz konusuydu. Bunu konuşuyorduk. Sizinle de hatta konuştuk. Arzu Hanım'a da sorduk biz aynı soruyu. Emekli sendikaları birleşebilir mi, birleşecek mi, hangi adreste birleşmeli şeklinde bir sorumuz oldu. O da adres olarak DİSK Emekli Sen'i gösterdi. Neler söyleyebilirsiniz bununla ilgili? Yani birleşebilir mi Emekliler Sendikası DİSK Emekli Sen çatısı altında? Tüm Emekliler Sendikası bu konuda ne düşünüyor?
Ya bu konuda bizim düşüncemiz çok açık. Biz DİSK'e müracaatımızı da yaptık, üyelik müracaatımızı yaptık. Daha doğrusu 95 yılında kurulan DİSK'e bağlı emekliler biliyorsunuz ayıp kararı falan kapattıktan sonra yeniden kuruldu. Bizim de müracaatımız var. Arkadaşlarımızın üyeliği yönetim kurulu kararıyla kabul edildi. Biz de tekrar hem başkanlar kurulumuzda hem genel kurul kararımızla DİSK'e katılma noktasında kararlarımızı DİSK'e ilettik. Ama bu yana da somut, somut bir şey alamadık. Ancak teorik anlamda tabii ki herkes birliktelik falan filan diye ama birliktelik bazen de lafla falan olmuyor. Yani şimdi şu doğru bir şey değil. Nasıl olsa işte biz DİSK emekliyseniz, DİSK'e bağlı ve DİSK emekliyseniz geri kalan emekliler veya işte neyse sendikalar falan gelsin bize katılsın anlayışı doğru bir anlayış değildir. Yani emekliler sorunlarını çözmek için 12 milyon küsur emekli var. Mutlaka emeklilerin kesinlikle bir çatı altına birleşmesi gerekiyor. Doğru adres de tabii ki DİSK'tir. Ben yıllarca DİSK'te görev yaptım. Genbeş'te görev yaptım, Sosyal İş'te görev yaptım, bölge başkanlığı yaptım, şube başkanlığı yaptım falan. Ben işçilik hayatımdan emekli olduğum tarihe kadar ben DİSK üyesiyim ve DİSK'liydim. Ama şimdi bu işi teorik olarak söyleyip topu başka yerlere falan savurmaya gerek yoktur. Bu konuda örneğin biz bu sendikalar bir komisyon oluşturur ve merkez yürütme kurullarında biz de bu işe öncülük yapar, bir araya gelinir. Bunun yöntemleri vardır, usulleri vardır. Bir araya gelirler, birleşme kararı alınır. Bunlar her sendikalarda kendi genel kurullarında bu işi daha da örerekler sonuçta bu birleşme noktasında ortak kanıldığında veya konsensüs sağlandığında bir genel kurul yapılır. Orada bir yönetim şekillenir, herkes de gelirse o yönetime tabi olur. Yoksa şu doğru değildir. Biz DİSK üyesiyiz, gelsin bize katılsın. Ya da ben diyeyim ki örneğin biz Türkiye esasında örgütlü bir sendikayız, en büyük sendikayız. Bütün anlamda işte şu kadar yerde örgütlendik falan. Kardeşim biz daha çoğuz, biz daha şeyiz. Gelin biz örgütlenelim. Gelin demek yetmiyor. Bunun yöntemlerini bulmak lazım. Sadece buradaki sendika değil. Emekli dernekleri var, emekli sendikaları var, işte DİSK emeklisi var, Tüm Emekli Sendikası. Bizler varız. Önemli olan burada iyi niyetli, ön yargısız, ön koşulsuz mutlaka birlikte olmak gerekiyor. Eğer biz birlikte olmazsak, şimdi kalkıyoruz. Bugün gerçekten demokrasi yani dersi okunmuyor. Ekonomik özgürlükler kalkmış. Yani o kadar çok sıkıntılar var ki bu sıkıntılar içerisinde mutlaka birlikte olmak gerekiyor. Şimdi bunu da olurken bu lafla falan söylemek gerekmiyor. Mutlaka bunun somut olarak hayata, pratiğe dönüşmesi lazım. Eğer zaten biz birlikte olamazsak 12 milyonun emeklisi en azından Belli bir bölümde en azından birkaç milyonu örgütleyemezsek, biz toplu sözleşme masalarında temsil edemezsek, yani hiçbir zaman için ekonomik, demokratik haklarımızı kazanmak mümkün değildir. Ancak böyle konuşuruz, alanlara ineriz falan, bu yetmiyor. Önemli olan bu konudaki üyelerin de mutlaka bu konuda sorumluluk duyması lazım. Kendi sendikalarını, kendi yönetimlerine uygulaması lazım, denetlemeler lazım. Bu birlik konusunda mutlaka baş DİSK Konfederasyon olmak üzere herkes kendi sorumlu düşünerekten mutlaka birlikleri konusunda ellerini taşın altlarına koymaları gerekiyor. Bizim tek derdimiz yani koltukta kalmak, orada kalmak, burada kalmak değil. Yani 12 milyon emeklinin insanca yaşaması için bir ortamı, bir hayat kurması gerekiyor. Yoksa böyle parça parça bu işler olmaz. Olmaz. Çünkü nedir bakıyorsunuz, gerçekten Türkiye'de o kadar sorunlar var ki koronavirüsle mücadele ederken insanlar ölüm kalım mücadelesi verirken bakıyorsun başka taraflarda bu koronavirüsü bile çıkarsal kullanaraktan hala rantlar, hala yağmalar, talanlar. Sen bunu nasıl önleyeceksin? Birlikte örgütlenebilirsek ancak örgütlenebilirsin. Yoksa yani örgütlenemezsen gerisi boş, gerisi nafile diye düşünüyoruz.
Evet, yani aslında siz bu birleşmeye sıcak bakıyorsunuz diye anlıyorum bu durumda.
Efendim?
Birleşmeye sıcak bakıyorsunuz o zaman siz.
Tabii ki, tabii ki.
Peki. Şimdi bir de Salman Bey, önümüzde Temmuz zamları var. Temmuz zamlarından beklentiniz ne, talebiniz ne?
Ya Temmuz zamlarında biz yani bir tatminkar bir ücret artışı falan filan beklemiyoruz. Koronavirüs vasıtasıyla yani şimdi zaten biliyorsun işte bu fiziki temasları korumak falan sokağa da çıkamıyorsun. Hep kapalı mekanlarız ancak yine basın yoluyla veya düşüncelerimizi siyasal iktidara veya ilgili kuruluşlara bildireceğiz. Bu konudaki yine mücadelemizi en azından teorik anlamda falan devam ettireceğiz. Bu konudaki çalışmalarımız var. Tabii ki önerilerimiz olacak. Bu konudaki çalışmalarımız devam ediyor.
Peki Salman Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katıldığınız için yayınımıza. Kolaylıklar diliyorum size. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz size de.
Çok teşekkürler. Evet, E TV takipçileri ve
Tek bir olduğu gibi bir birliktir. Gelin hep beraber örgütlenelim diyoruz. Bu birlikten de kimse kaçamaz. Kaçan da sorumluluk altına girer diye düşünüyoruz.
Evet, emekliler örgütlenmeli. Biz de bunu yayınlarımızda sık sık gündeme getiriyoruz zaten.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyoruz. Çok sağ olun. Selamlar.
Görüşmek üzere. Evet, E TV takipçileri ve izleyenleri ETV'yi takip etmeye devam edin. En güncel röportajları ve haberleri sizler için yayınlamaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Biz yaşayacağımızı yaşamışız.